Herkese selamlar. Bugün de yeni bir şarkıyla karşınızdayım. Adım adım ilerliyoruz yine her zamanki gibi. Hedefimizde bir şarkı belirliyoruz. Ben burada kendi tercihime göre, kendi zevkime göre seçiyorum. Siz de kendi tercihinize göre seçebilirsiniz. Bugünkü tercih ettiğim şarkı Grup 84. Grup 84'ün Ölürüm Hasretinle şarkısı. İsterseniz şunu şu şekilde yazalım. Akor diyelim. Burada herhangi bir siteye girebilirsiniz. 84 Ölürüm Hasretinle akor. Burada şarkının sözleri yazıyor. Üzerinde akorları yazıyor. Bu şekilde şarkının sözleriyle, akorlarıyla burada net bir şekilde görünüyor. Peki bu şarkıları biz nasıl çalacağız? Şu şekilde ben bir eğitim hazırladım. Gitardersial.com adresinde bir eğitim hazırladım. Bu eğitim içerisinde bunlarla ilgili detaylı bilgi var. Tam 12 haftalık bir eğitim. Her hafta neler yapmanız gerektiğini, hangi egzersizleri yapmanız gerektiğini, nasıl çalışmanız gerektiğini detaylı bir şekilde anlatıyorum. İsterseniz buradan faydalanabilirsiniz. Buradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Peki bu şarkı nasıl bir şarkı? Hemen onu da YouTube'dan bir bakalım. Şarkımız böyle bir şarkı. Biraz eski bir şarkı. 70 milyon görüntülenme almış bir şarkı. Şarkının sözleri burada, akorlar da burada. İsterseniz çalmaya çalışalım.
Gördün mü bak, bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi Başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Kaderimde bu da mı vardı, sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha. Ya ellerin nerede, ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle. Yar ellerin nerede, ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle.